Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere orta koridorda Twitch oynuyorum. Karşımda Katarina var. Şu an girdiğim ünlü ekranda görüyorsunuz, keskin sağanak aldım. Arkadaşlar bugün sizlere Smurflerin ve hesap kasanların sevdiği Full A P Twitch mid'i göstermeye çalışacağım. Eskiden çok fazla kişi Twitch'i mid'de oynuyordu. Son zamanlarda kimse almıyor çünkü karakter çok kırılgan. Bakın bu maçta da karşımda Katarina var. Yani suikastçı. Ben bunu ultisini hiçbir şekilde bozamıyorum. Üstüme atlarsa beni kesebilir. Bu karakteri midde oynamanın böyle riskleri var. Yani bunları göze alıyorsanız oynayabilirsiniz. Twitch'e A P kastığınız zaman tank dahil herkesi kesebiliyorsunuz. Bunun sebebi pasifimiz sayesinde gerçek hasar vurabiliyoruz ve pasifimiz de yetenek gücünden güçleniyor. Yani A P kastığınız zaman vurduğumuz hasar da artıyor. Bakın birimlere saldırdığım zaman üstlerine yükler birikiyor. Aynı Darius'un pasifi gibi düşünün. Darius kanama açıyor. Bu da zehirliyor. Zehirler de her saniye rakibe vuruyor. Ama olay E'mizde bitiyor. E'miz sayesinde bu zehirleri patlatabiliyoruz. Şaka bana gelecekmiş. Keskin sağanak aldığım için de hızlı hızlı yük biriktirmeye çalışacağım. Arkaya bıraktım. Bence flash'ı gitti. At bakayım flash'ı. Tutuştura gitti. Şaka iyi ki geldin. İlk kanı aldık. W'miz yavaşlatıyor, o yüzden attım. Bir de rakip W'nin içinde kaldığı zaman her saniye yükler birikiyor. Bu yükler de maksimum altı tane olabiliyor. Altı yükü geldiği zaman E basıp patlatıyorsunuz. Çok yüksek bir hasar vuruyorsunuz. Yük başına hasar vermiş oluyorsunuz. Yük başına şöyle demek, şu an yirmi fiziksel hasar ve büyü hasarı gösteriyor. Yani sekiz yüz A P'min olduğunu düşünün. Şu an bu hata yapıyor. Patlatacağım mı adamı? altı yük oldu. E'yi bastım. Zehir'e gitti. Katarina da öldü. Bu niye ölmedi ya? Ölür diye bekliyordum. Şansı varmış. Keşke bunu da kesebilseydik. Lilia'yı kesemesem bile Twitch'in hasarını görüyorsunuz. Şu an herhangi bir item de yok. İlk olarak Nashor alacağız. Bize saldırısı verecek. Yükleri ne kadar hızlı olursa, yani alttan yük yaparsam benim o kadar işime gelir. Adamları kesmem o kadar kolay olur. Şimdi kaçacağım. Bu adam buraya zıplayabilir. Zorlamadan base'e gideyim. Twitch'in sadece E ve W'sundan bahsettim. Q'sundan da bahsedeyim. Q'ya bastığımız zaman on saniyeliğine kamuflaj moduna geçebiliyoruz. Ama rakipler yanımıza geldiği zaman bizi görebilirler. Yani aradaki mesafeyi korumak gerekiyor. Görünmezlikten çıktıktan sonra da Dena bota gitmiş ben konuşurken. İnşallah bizimkiler ölmez. Görünmezlikten çıktıktan sonra da saldırısı kazanıyoruz. Sonra şöyle bir patlatayım. Elimizin burada hasarı görüyor musunuz oyun başında? Şu an bir de A P'm de yok. İlk olarak savaş çizmesi aldım. Bize saldırısı versin diye. Bir de bir de Twitch aldığınız zaman sürekli bir yerlere gitmeniz lazım. Q bastım, gidiyorum. Düşün, bedava kill. Aldım bunu. Çok güzel. üç yüz altın. Altta Katarina var. Acaba keser miyim?
Bir kadar vurmam lazım. Vuramayacağım değil mi? Patlattım, ölmedi. Bir kadar vurmak gerekiyormuş. Yüklemimizin hasarı yetmedi ama sorun yok. üçe sıfır olduk. Yeniden mid'e gideceğim. Ründen ikinci kısmından hazine avcısı girmiştim. Yani sıra sıra herkesi kesmem lazım. Şimdi kimler kaldı? Nasus kalmış, Lillia kalmış, Leona kalmış. Bunları da kesersem fazladan altın kazanacağım. Yani itemleri bitirmem daha çabuk olacak. Yine itemlerden bahsedeyim arkadaşlar. İlk olarak Nashor alacağım demiştim. İkinci olarak parçalanmış kraliçe alacağım. Karşıda Katarina Lillia olmasaydı büyük ihtimalle Vaderan alırdım. Daha fazla gerçek hasar vurduk. Nasus'u falan teklerdik. Karşıda suikastçı şampiyonlar varsa tek yememek için mutlaka parçalanmış kraliçe alın. Bu başka bir A P karakterde de olur. Hata yaptı şu an. Patlattım. Bunun canına bakar mısınız ya? Ulti bassam birazdan alacağım. Ama tek sıkıntımız mana olacak. Ama bunu da kaçırmadık. yüz manamız var. Ultimiz tek başına yüz mana harcıyor. Şu basıp görünmez olup gidebilirim. Ama kırk mana harcayacak o da. E'miz de yetmiş. Yani bize iki yüz on mana lazım. Birazcık bekleyeceğim. Alt tarafta Lillia var. Bana gelebilir. Gördüm. Aslında Shaco'ya bekleyebilirim. Bak yardım istiyorum. O adam kesin gelecek. Hatta şöyle bir görünmez olalım. Rakipler bu menzile girerse bizi görebiliyorlar. Acaba bu adam nerede? Hmm, yengeci almış. Ama burada değil. En azından kontrol etmiş olduk. Ulti bassam bunu kesebilir miyim? Şu an bende Q yok. Gidip Shaco bir de alsın. Ulti basacak mana yoktu. İyi ki basmadım. Flash attı. Ultim çöpe giderdi. Katarina yukarı doğru kaçtıktan sonra midi ittirip base'e gittim. Karamür aldım. Bunu stacklememiz lazım. Yani kill aldıkça bize yetenek gücü veriyor. Ben Şancı'yı aldım. İlk olarak Nashor alacaktım zaten. Şu an saldırı hızım bayağı fazla. Keskin sağanak sayesinde zaten saldırı hızı kazanabiliyoruz. Bakalım zıplayacak mı buraya? altı level. Zıplasana bir. Hasarın bildiği için büyük ihtimal zıplamayacak. Ben de milyonları kaçırıyorum. Bayağıdır Twitch oynamıyorum arkadaşlar. Alışık değilim yani. üç yük yaptık. Alttan yapmam lazım. Menzilli bir şampiyon olduğum için uzaktan dürtebiliyorum. Bir anda yaparsak patlatacağım. Aa, ölmedi. Ama bayağı fazla vurduk. Şimdi Shaco alacak onu. Öldü. Aa, nasıl ölmezsin? Sen bayağı şanslısın. Tamam, tutuştura gitti. Katarina sıfır üç olmuş. Adam bir de Katarina main'di. Bakalım chatten bir şey yazacak mı?
Şu an Lile ölebilirim. Stun atma özelliği var. Bota bakalım. Görünmez olup gidebilirim. Oluşun geriye çıkmış. Gidemeyeceğiz. En mantıklı midi ittirmek olacak. Hemen W'mu atıyorum. Bunlar böyle zehirlensin, yükler biriksin. Birazdan zaten E ile patlatacağım. İlk olarak E'yi fulluyoruz arkadaşlar. İkinci olarak W. Hepsini aldım. Şimdi base'e gideceğim. Base'de hızlı bir şekilde lane'e geldim. Çok fazla bir şey alamadım. En azından canımızı doldurduk. Katarina'ya gözükmüyor. Bir yerlere gidebilir. Suikastçı olduğu için sürekli gezmek istiyor. Şimdi ben de gezeceğim. Bizim Nasus'ta botu kesmemiz lazım. Bundan üstünde gold var. Yani altın var hazine avcısını girdiğim için. İlk önce bizim Shaco'ya bir yardım edeyim. Shaco'la ikimiz de görünmez olabiliyoruz. Aslında birlikte dolaşsak direkt oyunu bitirebiliriz. Katarina bir de gelmiş. Bakalım gelecek mi buraya? Bir Q'sunu kullanıp bir yere atlaması lazım. Üstüme atlarsa sıkıntı oluyor. Atlasana buraya. Flash da yok. En azından at keselim. Hmm, olmadı. Minyonların gelmesini beklemiş. Benim hatam. Hiç kaçma özelliği olmasa. Yani Lux gibi karakter olsa midde hiçbir şansı olmayacak. Çok fazla keserdik ama şu an yine iyi durumdayım bence. Bizim adam alameti de saldı. En güzel Nashor'u bitirdikten sonra olacak. Çok hızlı vuracağım. yüz A P verdiği için de hasarımız da bayağı artacak. Şu Katarina'yı kesmem lazım. Nasıl alacağız? Buraya zıplayacağım mı? Yok, zıplamıyor. Bu adam bana ulti basabilir. Shaco yardım lazım. Şimdi üstüme çekiyorum da büyük ihtimalle öleceğim. Ben bunu aldım. Lilia da bizi aldım. Kaçma skillimiz olmadığı için maksimum bunu yapabildik. En azından kill çıktı. Şimdi şunu satayım. Nashor'u bitireyim. Arkadaşlar hazır videonun başındayken de unutmadan söyleyeyim. Her gün bu şekilde video yüklemeye çalışıyorum. Bunları kaçırmamak için ama destek olmak için alttan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da yorum yazarsanız sevinirim. Bunları yaptığınız zaman bana destek oluyorsunuz ve videomuz ön plana çıkıyor. Yapanlara şimdiden teşekkür ederim. Şimdi konuşurken Katarina'ya ölmeyelim. Çünkü bu adam da Nashor almış. Hasarı çok fazla. Ultisini bozamadığım için de direkt üstüme atlayıp ulti basabiliyor. Ben karşıdaki Katarina'yı görmeden Twitch aldım. Hani alacağını bilseydim büyük ihtimalle Twitch almazdım. Suikastçıya karşı almamaya çalışın. Büyük ihtimalle keserler. Karşıda Lux, Vel'Koz falan varsa alın. Daha zevkli olur.
Ben bununla uğraşmayayım. Shaco geldiği zaman kesmeye çalışalım. Şimdi bota gelebilir çünkü bizim bot bayağı ittirmiş bakın. Buradan falan gidebilir. Voli toptan yarmış. Bu maçta umarım karşı takım su vermez. Mana harcamak istemiyorum. W atmayacağım bunlara. Zaten hasarımız yetiyor. Direkt hızlı bir şekilde alayım. Şimdi aslında bota gidebiliriz. Bir dakika, karşıda Leon A F K mı? Yeni fark ettim ya. Keşke olsaymış. Leon olmadığı için aslında Lilia'nın botu camplemesi lazımdı. Adam çok fazla gitmedi galiba. Dikkat etmedim. Şimdi A F K'lar olduğu için karşı takım sur da verebilir. Birazdan belli olacak. Umarım vermezler. Yine kaçtı, olmadı. Ben de o zaman milyonları alayım. W atalım. Toplu bir şekilde almak istiyorum. Patlatayım şunları. Tam level de aldık. Katarina'dan bize asist geldi. Nasıl oldu o? Bunu kesemeyeceğiz galiba. Ulti bastım. Menzil kazanayım. En azından son vuruş yapayım, kill alayım diye. Çünkü bayağıdır kill alamıyorum arkadaşlar. Dolaşıyoruz bu şekilde. Topa çıkayım. Karşıda Leon olsa, yani A F K olmasa maç belki daha çekişmeli olurdu. Bakın karşı takım direkt sur vermiş. Bu maç birazcık kısa sürdü. Arkadaşlar geçenki maç çok kısa sürdüğü için ben de ikinci oyuna girdim. Bu maçta da karşımıza Vladimir var. Bir de Jungle Kha'Zix var. Sen tutuştur var. Benim için yine bayağı zor olacak. Şimdi çalaya girdim. İlk olarak Q'yu açtım. Q atsın şunlara. Atmayacağım mı? Atsana bir. Hadi bekliyorum. Bak Q'mun süresi bitecek. Yok, atmıyor. O zaman vurayım. Bayağı vurduk. Bence iyi oldu. Bir bana kullanmasa yarı canı kalacaktı. Vlad can çeken bir karakter. Yani dürsem de çok fazla işe yaramayacak arkadaşlar. Hatta kule altı bile beni kesebilir. Çünkü W falan var. Yerin altına giriyor. Tam mana sıkıntısı da yok. Yani lane'deki almam birazcık zor. Yeni bayağı bitirdim. Yeni sürekli haritaya bakıyorum çünkü çok kırılganım. Yani Kha'Zix geldiği zaman kesebilir. Kha'Zix'in de flash'ı yoktu. Yani Ace'ini kullandıktan sonra kaçamayacak. Kesmem çok kolay olacak. Hiç Q atmasaydın. Vlad altındaki barı stacklediği zaman, yani kırmızı olduğu zaman Q atarsa çok fazla vurabiliyor. Bakın şimdi sarı, bu kırmızı dönüşecek. Hemen geriye çıkıyorum. Vlad da şu an lane'i bayağı bitirdi. Gözükmüyor. S S verelim. Belki bir yere gitmiş olabilir. Tepesini wardlamış. Ben de milyonları kaçırmadım. Buraya Kayn'ın gelmesi lazım. Yoksa ben bunu hayatta alamayacağım. Ama belki de alabiliriz. Hasar testi falan yaparız. Yoksa lane bayağı bir sıkıcı olur. Siz izlerken sıkılabilirsiniz. Bizim bot da ittirmiş. Hı, topa Kha'Zix çıkmış. En son Kayn vardı. Counter gank atmış galiba. Yöreye gidebiliriz. Base'e gitmezse. Önüme Kha'Zix çıkacak. Bakalım gelecek mi buraya? Aa, niye gelmedi? Gelmeni beklerdim.
Ben buradayım. İnşallah burası wardlı değildir. Wardlı galiba. Wardlıymış ya. Birazcık kötü oldu. Ümitlenmiştim. Yani Fiora'ya gidecektim. Hatta Kha'Zix Darius'u gitseydi ikisini birden kesebilirdik. Şimdi Kha'Zix ormanına gitti. Bizim milyonlar geliyor. Vlad onları alıyor. Geliyorum. Fiora kesmemiz lazım. Tutuşturum var. Darius aldık biz bunu ya. Tamam, öldü. En azından ki almış oldum. Topu ittirdiğim gibi base'e gidip savaş çimesi aldım. Şimdi hareket hızıma saldırı hızım fazla. Mid'de böyle ki alamıyorsanız, hani karşıdaki adam izin vermiyorsa mutlaka başka yerlere gidin. Çünkü şampiyonumuzun özelliği bu. Zaten bunu yapmazsanız Twitch mid'in bir anlamı kalmıyor arkadaşlar. O yüzden mutlaka yapmaya çalışın. Sürekli lane'de kalmayın. W atacağım. Bunları almam gerekiyor. E ile patlatacağım. altı level oldu. Q'sunu bana kullanmasın. Benim şu an çok fazla vurmuyor. Yetenek gücüm falan yok. Sadece saldırı hızım var. Vlad direkt ayakkabıyı bitirmiş. Yetenek hızı kasıyor. Sürekli Q atabiliyor. Birazdan bayağı tehlikeli hale gelecek. Hani korkmadan kule altı bana girecek. Kule vururken W basacak, geri çıkacak. Farmak yani küçük haritaya bakıyorum. Fiora bayağı bittirmiş. Yani gank yemek istiyor. Bota da gidebiliriz. Ben böyle çok farm kaçıracağım. Adam beni dürtmeye çalışıyor. Evet, şu an bota gidebilirim. Jinx base'e gitmezse. Acaba kesebilecek miyim? Ultim var. Anlamış olabilir. Q'ya bastım. Acaba gördün mü beni? Şifası var mı? Bitkini var mı bilmiyorum. O bitkinlik olmadı. Niye patlamadın? Tamam, en azından aldık da bunlar da bizi aldılar. Yapacak bir şey yok. Kha'Zix aldı bir de. Kha'Zix ölmem kötü oldu çünkü adam üçe sıfır oldu. Yani suikastçı beni direkt tekleyebilir. Daha fazla girmemek gerekiyor. Ben yine sürekli bir yerlere gitmeye çalışacağım. Benim sadece yapabildiğim farm oluyor. Bizimkiler benim karım yörümü gösteriyor. Neden aldığımı bilmiyorlar galiba. Başka lane'lere gidiyorum. Asist alabilirim, kill alabilirim. Bunu stackleriz. Yani yükler birikir. Yükler biriktiği zaman yetenek gücü veriyor. Belki Darius bilmiyordur. Darius keşke ölmeseydin ona. İnşallah beni göstermez. Böyle bizi keser mi? Bir de almam çok zor. Bir gelmişken diyeyim şurayı. Boşu boşuna bunlar kule ölmesinler. Toptaki minyonları güzel tuttum. Bakın tam adamın üstüne geliyor şu an. Darius ben öldükten sonra gelmesen yazmış. Adama yardım ettim minyonları kaçınmasın diye. Kendi hatasından öldü. Canı azdı.
O suçu bana bağlıyor. Yapacak bir şey yok. Biz şu an kazanmak istiyoruz arkadaşlar. Yani o yüzden oynamam lazım kimseye takmadan. Her zaman bu şekilde düşünün. Ne yazık ki takım oyunu. Yani takımda flame atanlar da oluyor. Onlar için maçı salarsanız sizin oyunuza gider. Boşu boşuna zamanınız gider. Kimseye takmadan oynamaya çalışın. Bana dalınmaz ya, bakar mısınız? O kadar dürttüm. Direkt canını fullledi. Yarı canım kaldı. Çok fazla vurmaya başlamış. Benim yine bota ya topa çıkmam lazım. Darius'a S S vereceğim. Göre bunu kesebilir. Kha'Zix gelmiş. Ha ben ölmüşüm. Oyunun başına demiştim Vladimir beni kule altı kesebilir diye. Yani görmeden direkt bizi kesmiş. Lakin bakmam gerekecek. Tuşları falan da atmış. Şöyle göstereyim. Bana A P kasma diyorlar. Ben kasmazsam kim A P kasacak? Adam bunları düşünmeden yazıyor. Benim Karamir'i göstermesi de bu yüzden de belki. Niye geriye çıktılar? Hadi gösteriyorum. Bizim kendi alması lazım. Ben boşuna geldim galiba. Mid'de Vlad da gözükmüyor. Tamam, bunu da aldık. Flash gereksizdi arkadaşlar. İntihar etmek için attım. Zaten adam zehirden ölecekmiş ama ben tam fark ettim anda F'ye bastım. E bu da sonradan pişmanlık yarattı. Olsun. Tamam, bizimkiler Kha'Zix'le aldılar. Böyle yavaştan kasmaya başladık. Kayn da mid'de Vladimir ölmüş. Şimdi de beni gösteriyor, görüyor musunuz? Böyle diyor. Git şimdi diyor. Yani adama bir öldüm. Kendi sıfır üç. Bu tipler bitmeyecek ya. Bakın neler yazıyor arkadaşlar. Normalde şimdi siz buna karşılık verdiğiniz zaman bunun bir anlamı kalmıyor. Ya dikkate almayacaksınız. Kendi önünüze bakacaksınız. Twitch dokuz x. Çok klasik tipler ya. dörde üçüm sıfıra üç. Hiçbir faydası yok ama flame atıyor. Her neyse, bunu umursamıyoruz. Hemen şurayı ittireyim. Bu maçta bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şimdi bana bunu yazdığı için büyük ihtimalle bunun ormanı dönebilirim. Çünkü oyunda bir etkisi yok. Benim amacım şu an birilerine yardım etmek. Bu jungle'ken bunu yapmıyor. O yüzden orman almasına gerek yok gibi. Zaten flamer. Darius geliyorum. Bence de almamız gerekiyor. Bas ultiye. Keşke basabilseydin. Büyük ihtimalle menzil etmedi. Olsun. Benden gelebilirim buraya. Ben yine mid'e gitmiş. Adamı şu an bilerek dalıyor. Bakalım ölecek mi? Ne güzel, bayağı vuruyormuşsun. Tabii şu an ölebilir.
Keşke birazcık da Vladimir'e vursaydım. Zaten Kha'Zix'i kesin alacaktım. Olmadı. Yerini de almak istiyordum. Bir an önce base'e gidip Nashor'u almam lazım. Aldı şu an beni. E bile basamadık ya, patlattı direkt. Vlad yine aynısını yaptı yani kule altı girdi. Keşke önceden base'e gitseydim. Bunları kaçırmak daha mantıklı olurdu. Chat'ten de yazmış. Egolu birisi. Belli oluyor. Şaşırmıyorum çünkü zaten T R'nin çoğunluğu böyle. Kestiniz değil mi bunu? İnşallah ölür. Ama iyi ki alabildin. Ben zıplat onu da keselim. Hadi aldık. Bu da öldü. Çok güzel, iki tane kill aldık. Botu ittirdikten sonra base'e gittim. Chat'e bakar mısınız? Normalde bakmıyordum. Yani şu adamın mentali zayıf olduğunu direkt anlayabiliyorum. Yani gelirken konuşmuyordun, niye çenen düştü diyor. Chat'ten bir şey yazmadığım halde. Yani sataşmayı seviyorlar. Direkt toxic kişiler. Bunların mentalleri zayıf oluyor. Öldükleri zaman ağlamaya falan başlıyorlar. Ya da egoları falan oluyor, kibirleri. Hep aynı tipler ya. Yıllarca oynadığım için artık çözmüşüm. Bak şimdi Kayn ölecek. Kuşlara gitti. Vlad'ın bunları yazmasını geçtim. Bizim Darius da o adam bir işe yaramıyor. A P kasıyor demiş. Bir kere Fiora kesmiştim. Hani yardıma gittik ama işte boş tipler ya. Siz de bunları görmüş olun böyle. Takmayın arkadaşlar. Bunlar bitmiyor yani. Ben bunları söylesem de bir şey fark etmeyecek. Kafa yapıları böyle. Arkadan Fiora geliyor. Ölmüş olabilirim. Bırakmayacaksın değil mi beni? Kaçamayacağız ki. İnşallah kaçabilirim. Flash yoksa yakalayamayacak beni. Tamam, kaçtım. İyi ki flash'ımı kullandım. Hemen şurada base'e gideyim. Parçalanmış kraliçe alıp geldim. Buna artık girmek lazım. Patlayacaksın biliyorsun değil mi? Yazık oldu. Gold da verdi. Bakalım chatten yazacak mı? Bayağı bir farmladım ve sonunda Rabadon'u bitirdim. Şu an beş yüz kırk altı A P'm var. Normal saldırımda fazla vuracak. Gün Nashor'un pasifine Biosra eklendi. Bizimkiler keşke gitmeselerdi ya. Yani bu ejder için değmez gibi. Boşuna kill almasınlar. Sur da veriyorlar. Ben sur vermeyeceğim. Darius öldü galiba. En duvara vur onu. Keşke en başta vursaydın. Alacaktık. Bak arkası var bunun. Şimdi almadığım için beni gösterebilirler. Çok yanlış oynadılar. En azından bizim bot flame falan atmıyor. Hiçbir şey de yazmıyor. Yani bu ikisi gibi değil. Hatta ikisinin pir olma ihtimali bile var arkadaşlar. Çünkü Kayn topa çıkıyordu. Oyun başında fark etmişsinizdir. Bir de hiç gelmedi. Ben buna giremeyeceğim. Parametresi var.
Hmm, hatta konuş yazıyor. Büyük ihtimalle sesliye falan girmişler. Zaten birazdan belli olur. Nasıl da alacağız? Baksana hemen Q'sunu stackliyor. Kırmızı oldu. R N T böyle vuruyorsa. Öldüm biliyorsun değil mi? O da ben öldüm. Kha'Zix'te güzel oynadılar. E'yi patlatsaydım burada alacaktım. Ben Kha'Zix'i birebir de kesebilirim. Parçalanmış kraliçe olduğu için çok fazla hasar vuramıyor. Ben flash falan da yok. O nasıl gireceğiz? Bir yerde kesin yine Vladimir vardır. Hani beni bekler kesmek için. Tam Ace'e gitti. Aldık ya. Ama devam etmeyeceğim. Çünkü kimse gözükmüyor. Burada birisinin girmesi lazım da şu an kimse giremeyecek. Kayn ya da Darius'a büyü direnci lazım. Stun yiyecekler mi? E basamıyorum. Kullanamadım E'yi. Çok hızlı kesti. Bir dahakine Vlad'a bu şekilde yaklaşmamaya çalışacağım. Çünkü yetenek hızı kastığı için yani Kozmi falan da var. Sürekli Q'su geliyor. Can çekebiliyor. O yüzden kesemiyorum. Ben de şimdi moralle bitirdim. Artık adamı counterlayabileceğim. Can çalma oranını azaltmış olduk. O yine beni kesebilir. Son item olarak da gölge alev alacağım. Hasarım olsun diye. Normalde Zhonya alacaktım. Zaten parçalanmış kraliçe var. Yani iki tane savunma eşyası olmasın. Gölge almak daha mantıklı geldi. Ben öldü galiba. Arkası da var. Yakalayacaklar şimdi. Ben dalamam ki bunlara. İnşallah ölmezsin. Hmm, Jinx aldı bir de. Yani gitmemesi gerekiyordu. Yok girilmiyor. Bak Vlad geliyor. Keşke M gelse. Çok can çekti ya. Bu ne böyle? Maç şu an bitmiş olabilir. Dur vermeyelim. Belki adamlar bitirirler. Bunlar şimdi beni de kesecekler çünkü parçalanmış kraliçenin pasifi yok. Maçı kaybettik. Yapacak bir şey yok. Hani elimden geleni yapmaya çalıştım. En azından çabaladım. İki maçta çok güzel skorlarım olmadı ama olsun, elimden geldiğince Twitch mid'in potansiyelini sizlere göstermeye çalıştım. Karşınıza suikastçılarla dürten şampiyonlar geldiği zaman nasıl oynamanız gerektiğini de görmüş oldunuz. A P Twitch illaki denemek isterseniz dereceli maçlarının normal oyuna girin. Orada birazcık alışın. Sonra baktığınız güzel oynuyorsunuz. Dereceli denersiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse de beğenmeyi ve bu tarz video kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.